Kemer, bileklik, kol düğmeleri, pantolon askısı, ne var? Papyon. Aynı kıyafetten birbirinden farklı bir sürü tarz yaratma gücüne sahip aksesuarlar. Aksesuarlarımız. Konumuz doğru kullanıldığında tarzını şahlandıran, yanlış ellere düştüğünde gözleri kanatan erkek takı ve aksesuarları. Peki bu gizli gücü nasıl kullanmalı? Bileklik en iyi kombin tamamlayıcılarından bir tanesidir. Aynı zamanda kadınların bir erkekte görmeyi en sevdiği aksesuarlardandır.
Mhm.
Gel gelelim, bileklik senin sadece kombinini tamamlamaz. Karizmanı, duruşunu, karakterini, hatta kişiliğini bileğinde taşır. Misal, rock'n'roll bir erkeksen metal, smart casual tarzdaysan böyle biraz daha boncuk. Spor mu giyiniyorsun abi? Benim önerim deri bileklik takın. Ha bu arada size kimsenin söylemeyeceği bir tüyo vereceğim şimdi.
Hmm.
Kahverengi bileklik koyu renkli kıyafetlerle uyum sağlar ve pantolonunuzu ön plana çıkarır. Kemer, pantolonu belde, karizmanı dimdik ayakta tutar. Özellikle ve özellikle takım elbisede ayakkabıyla kemer aynı renk olmalı. Biri siyah, biri kahverengi olmaz. Aynı renkte, aynı parlaklıkta. Ha, spor giyiniyorsan durum değişir. Orada birazcık daha esnek olabilirsin. Tonlar farklı olabilir. Önemli olan sırıtmaması. Birbiriyle uyumlu olsun yeterli. Bir aksesuar düşünün ki 16. yüzyıldan günümüze kadar gelsin. En özel günlerde, hatta ve hatta komşunun düğününde bile manşetli gömleklerin vazgeçilmezi olsun. Zamana meydan okuyan, yüzyıllardır değişen trendleri etrafında çeviren iki küçük kol düğmesi. Bütün bir aşk hikayesi. Kural belli. Beyaz gömleklerle koyu renkli kol düğmeleri, siyah gömleklerde ise gümüş renginde kol düğmelerini tercih etmelisin. İşte size muhabbet başlatma yeteneğine sahip bir aksesuar. Pantolon askısı. Perinsu buna bayılır. <laughs> Her kombinine uysun, istediğim zaman rahatlıkla kullanabileyim diyorsan bunun kayışı ne ince ne kalın olacak. Standarttan şaşmayacaksın. Çünkü pantolon askısı her kıyafette kullanılır. Sadece kumaşı, rengi ve kalınlığı üzerindeki kıyafete uyumlu olsun. Smokinlerin en yakın dostu, özel günlerin vazgeçilmezi. Papyon. Ama hadi gel, seninle papyonu klasik giyimin biraz dışına çıkaralım. Şöyle kareli bir oduncu gömleğin kollarını sıva ve gömleğinin rengine uygun papyonla tarzını tamamla. İşte teras partilerinin karizmatik adamı olmanın kısa yol tuşu. Özel günlerde kullanacağın klasik kombinlerde ise saten, açık ipek ve kadife papyonları kullanabilirsin. Bu haftaki aksesuar ve kullanım alanları konumuzun sonuna geldik.
Tarzındaki gizli gücü, aksesuarı doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde kullanmak artık senin elinde. Haftaya görüşürüz. Erkek Kafası kanalına abone olmayı ve diğer videoları izlemek için yandaki kutucuklara tıklamayı unutmayın. Bay bay.